Merhaba arkadaşlar, şu anda Yaren'le birlikte birinci bölümden giriyoruz. Red Ball 4 oynuyoruz arkadaşlar. Şu anda uzun zamandır video çekmiyordum. Neden olduğunu söylerseniz Trabzon'dayım, internet yok. Şu anda stok videodayız zaten. Öyle işte. 1 Temmuz'da 1 Temmuz çarşamba mıydı? Yaroş bugün günlerden neydi?
1 Temmuz Perşembe.
1 Temmuz Perşembe. Perşembe mi çarşamba mı?
Perşembe 1 Temmuz Perşembe.
He, Perşembe. 1 Temmuz Perşembe'deyiz. İnşallah yarışın sesi geliyordur. Öyle işte ya.
Çok gelmiyorsa da sesi açın.
Aynen. Dikkat. Dikkat uyarısını veriyorum bakın. Ben mikrofonun içine giren birisiyim. Evet. Arkadaşlar bir işim çıktı. Onu halledip geldim.
Ben
Tamam. Arkadaşlar bu arada ben Red Ball 4'ü birkaç kez bitirdim. Bir de yorumları yazmanızı istiyorum. Yorumlar açık. Abi bu kızın kanalından haber olmadığı o kadar belli ki. Biz seninle hangi videolar çekmiştik?
Roblox tahminimce ama biraz sonra
Roblox çekmiş miydik?
tahminimce.
Yok, onu Keremlerle çekmiştik. İki Kerem bir araya gelmeme. Dur, telif yiyeceğim. <laughs> Ne alaka? Zaten kim bize telif atsın? 20 abonemiz var. 20 abonemiz bize yeter. Lan! Heh. <laughs>
Oyunun bakımı bitiyor. Hemen yapayım vermesin. Hop!
Şu anda yüksek zıplıyor.
Atlama atlama. Sen
Arkadaşlar gördünüz mü? <laughs> Olur, sana bir şey olmaz.
lütfen oğlum.
Lan!
Biraz daha yerden
Arkadaşlar 32 dakika sonra montaja bile gerek yok. Üşeniyorum montaj yapmaya. Aynen 32 dakika sonra oldu. Otomatik montaj kardeşim.
Ben biraz ah ben
Arkadaşlar
videolardan da şey kırıyorum.
dikkat, mikrofon uyarısı tekrar söylüyorum. Ya da hiç söylemiyorum. Bilmiyorum. Ben kendim de anlamıyorum. Anormal birisiyim zaten. Boş verin beni.
Kanka niye her böyle yapıyorsun Kerem ya? Ben 6. bölümdeyim. Şu an ben daha Kesin ya. Sen kaçtasın? Sen 5'tesin. Ben 6'dayım. Şu an çok
Arkadaşlar.
şey mi? Şey geldi.
Au, au, au.
Ay sesi bana geldi. Dedim bir şey mi oldu? Ama o ne biçim bir ses bana öyle be? Ha. Benim bölümden geldi.
Arkadaşlar hava atıyor ya. Görüyor musunuz?
Sen 7. bölüm var mısın?
Bakayım. 6'dayım ben.
Benim
Arkadaşlar bu arada bakın size bir taktik vereyim.
bölüm O zaten
Bakın. Ne diyecektim lan ben? <laughs> He, aklıma geldi şimdi. Bakın. Her neyse ona başka bir şey yaparız. Harika birisiyim ben ya. Oha nereye geliyorsun hayvan? Ezmeye geliyor lan resmen beni. Arkadaşlar bu arada ben bu oyunu birkaç kez bitirdim. Doğruları konuşalım. Ben size yalan söylemeyi istemem. Yani birkaç kez ben bu oyunu bitirdim. Evet. Yani Yaroş da bitirdi.
evet, ben savaşlar bitirdim.
Özellikle Ay Savaşı en kolay bölüm. Bize göre.
Ben Ay Savaşı'nda bir de 50. bölümü
Evet.
geldiğimizde
Bana başka birisi geçmişti. Torpil. Arkadaşlar bu arada ben bir zaman görüntümü açmayı düşünüyorum. Ama şu anda zaten PUBG Mobile kanalıyım. Sadece arada sırada bu tarz videolar çekiyorum. O da internetim olmadığı için şu anda.
İnternetsiz bir yerde olduğumuz için şu anda PUBG videosu çekemiyoruz.
Aynen. Arkadaşlar bu arada benim ne yazık ki Brawl Stars hesabım gitti.
Yeni bir hesap açtım artık İstanbul'da. Ama yorumlarda size bağlı. İstemezseniz açmaya gerek yok yani.
Ben yeni bir hesap açarım büyük ihtimal. Ya da ben yeni bir hesap açayım. İstanbul'dayken. Arkadaşlar bu arada bunlar stok video. Yani
Şimdi söylemeyin internetli yerdesiniz, İstanbul'da video çekiyorsunuz. Şu anda başka Bir yerdeyiz internet olmayan. Burada çekiyoruz stok video.
Onlar anlar zaten.
İstanbul'da.
Şu anda bu zaten stok video. Gününü falan söyledik değil mi lan? Gününü falan söyledik.
Sen de ben de başka
Evet. Benim bedava. <laughs> Üç canım kaldı bu arada. Her neyse. Ben videoyu durdurup zaten sizi Oha! Oha! Ay en geçemediğim bölüm. Haydi. Baştan. Bak oldu, bak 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 bak.
<laughs>
Bak bak bak. Ördek oldu bu ama. <laughs> Arkadaşlar beni tanıyan tanımıştır. Tanımayan tanımamıştır. Ne alaka bilmiyorumdur.
Ya kardeşler.
Ya yok. <laughs>
Şimdi yapalım.
Öldüm hayır.
Baksana. Sen alacağım mı?
He. Aga be, aga be, aga be. Oha.
Benim planlarım ben ne kadar da ben daha çok buraya benim canım git.
Ben proyum ya.
Ay şimdi şaka yapmıyorum.
Arkadaşlar bu arada bir zaman sonra özel bir tasarım falan olacaktır büyük bir ihtimal.
Yalan söylemiyorum.
Bu arada ben de öldüm.
<laughs>
Ne yazık ki. Birazcık bekleyip geliyoruz. 15 dakikacık, belki de daha fazla, her neyse.
Evet olmuş.
Arkadaşlar hemen canımızı doldurduk geldik. 11. bölümde kalmıştık galiba.
Evet.
11'de kalmıştık değil mi?
Sanırım 11'di ama 12'de olma şansı var artık.
Oyunu bitirdiğimiz için. Allah!
Ölüyordum, son anda kurtardım.
Arkadaşlar az önce bana olan şey Yaroş'a da aynı şey oldu. Ama Yaroş kurtuldu, şansa bağlı işte.
Bağırıyor sesi geliyor hayır ya diye. Ben geçtim bölüm. Ben 12. 12 konuşmayı unuttum.
Ah be.
12. bölümde bekliyorum.
Au! Au! Au!
12. bölümde bekliyorum seni, bir dinlersen.
Yeho!
<laughs>
Taktik. Arkadaşlar bu taktiği kullanın. <laughs> Biz Red Ball oynarken bu taktiği kullanıyorduk.
Biz bu oyunu zaten bitirdik şu anda. Bu arada yorumlarda hangi oyunu istediğinizi yazabilirsiniz.
Aynen.
Ona göre video çekebiliriz. Ama bizde olmayan oyunlar varsa onları çekemeyiz. Çünkü internet olmadığı için oyun yükleyemiyoruz. Bizde olamıyor.
Zaten oğlum ne diyorsun lan? <laughs> Zaten şu anda yorumları ya da zaten bu videoyu şimdi yükleyemeyiz ki.
Evet. Aa dur, doğru, benim hakikaten beynim yanmış.
Olmayan şey nasıl yanıyor anlamıyorum ki ben de seni bazen.
Ne biçim laf sokmaydı bak şimdi.
<laughs>
Şimdi soğuk soğuk soğuk. Ay Allah'ım konuşamıyorum. Soğuk espri uzmanı birini çağırdım burada. Sen biliyorsun.
Arkadaşlar, video zaten uzun olmuş. Bu bölümü de geçeyim. Hatta bir bölüm daha geçmeye çalışayım. Hatta bu bölümü de yapayım aynen.
12. bölümden sonra
12. bölümü bitirip bırakıyoruz.
12. bölümden sonra yeni video başka bir gün tekrar gelecek. Tabii bizimki stok video olduğu için bugün ama yüklediğimiz zaman başka bir gün. Niye bir video niye
Yehu. Ay, en geçemediğim bölüm.
bir videoyu 2 günde atalım? Allah'ım, konuşamıyorum.
Aha.
Ben geçtim.
Her gün bir video arkadaşlar. Bence bizim için de uygun. Bence sizin için de uygun daha doğrusu.
Belki ikiye çıkartabiliriz ama like'lara falan bağlı.
Her neyse arkadaşlar, bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Yorum artarsa.
Biliyorsunuz ki sizi seviyorum. Bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın. 10 like bekliyorum bu videodan size. Sizleri seviyorum.